Kıymetli arkadaşlar, her geçen gün katlanan bir hızla gelişen dünyada teknolojinin artık hayatımızın merkezinde olduğu hepimizin malumu. Teknoloji artık hızın, şeffaflığın ve verimliliğin en önemli anahtarı. Meram Belediyesi olarak bizler de bugüne kadar teknolojiyi sadece bir araç değil, aynı zamanda hizmet kalitemizi yükselten, vatandaşımıza dokunan en güçlü unsur olarak gördük, görmeye de devam ediyoruz. Belediyecilik sadece yollar yapmak, parklar düzenlemek, çöpleri toplamak değil, aynı zamanda bu hizmetleri en doğru zamanda, en doğru yöntemle, en kaliteli şekilde ve en az maliyetle sunabilmektir. Bunun en verimli ve hızlı yolu da teknolojiyi, bilişimi, bilgi işlemi en etkin ve verimli bir şekilde kullanmaktan geçiyor. Çünkü teknoloji sayesinde artık sorunları daha hızlı görüyor, daha doğru tespit ediyor ve çok daha kısa sürede çözüme kavuşturuyoruz. Saha hakimiyetimiz artıyor. Teknolojiyi verimli bir şekilde kullanmak aynı zamanda insandan, zamandan da tasarruf etmemizi sağlıyor. Kıymetli misafirler, Meram Belediyesi olarak bugüne kadar birçok dijital yatırımı hayata geçirdik. Hizmet kalitemizi artırmak ve vatandaş memnuniyetini yükseltmek için teknolojinin tüm imkanlarını sistematik olarak zaten kullanıyoruz. Vatandaşın talebinden altyapı yönetimine, güvenlikten arşivlemeye kadar birçok alanda dijitalleşme ile süreçlerimiz hızlandı, şeffaflaştı. Son dönemde de teknolojiyle hizmette hız, şeffaflık ve sürdürülebilir konfor noktasında büyük adımlar attık. Bu toplantımızda sizlere tanıtacağım 3 ayrı başlık var. 3 yeni dijital uygulamamızdan bahsedeceğim. Ancak onun öncesinde son 7 yılda Meram Belediyesi olarak gerçekleştirdiğimiz dijital dönüşüm uygulamalarımızı hatırlatmak istiyorum. Çünkü bugün sizlerle paylaşacağım, toplantının en sonunda paylaşacağım yeni uygulamalarımız da var olan sistemimize entegre edildi. Hepsi bir bütün haline geldi. Bunların bir kısmını daha önce sizlerle de paylaştığımız, kamuoyunun yakından bildiği ve Meramlıların uzun süredir kullandığı sistemler. Bunlardan ilki. Evet, görev yönetim sistemi dediğimiz bir sistemimiz var. Bu sistemle geldiğimizde ilk birkaç ay içinde kurduğumuz bir sistemdi. Bilinçliye köprü. Vatandaşla, muhtarlarla veya belediyemize ilişkisi olan herkesle beraber bir köprü oluşturmak adına yazılımın adı da köprü. Meram Belediye'mizde oluşturduğumuz bir birimle belediye binamıza girdiğimiz zaman sağ tarafta fiziksel olan gelenlerin direkt burada muhatap olduğu, gelmeyenlerin de telefon üzerinden, çağrı merkezi üzerinden, web tabanlı uygulamalar üzerinden, aynı zamanda internet üzerinden yaklaşık 9-10 farklı kanaldan ulaşabildiği, neredeyse belediyedeki tüm iş ve işlemlerin %70'ine yakınını belediye gelmeden veya geldiyse de sadece buraya uğrayarak çözebildiği, tabiri caizse ben şöyle tarif ediyorum. Hani yanınızda bir çalışan bir arkadaşınız olur, yeğeniniz olur, çocuğunuz olur. Hadi belediyeye git şu işi hallet gel dediğiniz ya.
Biz orada o çocuğuz, o yeğeniz, o personeliz. Gelir sadece başvuruyu almış olmaz. Sizi başvuruyu aldıktan sonra gönderir. Sonra o işlem sonuçlanasıya kadar, olumlu veya olumsuz sonuçlanasıya kadar o işi takip edip size geri dönüş yapmakla mükellef. Aynı sizin oğlunuz, kızınız, yeğeniniz veya yanınızda çalışan bir personel gibi. Bazen olumsuz sonuçlanır, bazen olumlu sonuçlanır. Önemli olan neticelendirmektir ve bu sistem bunu tam anlamıyla sağlayan bir sistem. Ve aynı zamanda sadece belediyenin içindeki tüm işlemlerle beraber bunu bizler yöneticiler olarak, ben de belediye başkanı olarak dünyanın her tarafından mobil sistem üzerinden, cep telefonumuzdan da tabletimizden de takip edebiliyoruz. Anlık. İster gece gelsin, ister gündüz gelsin. Talep ne zaman geldiğinden bağımsız olarak tüm işlemlerimiz buna göre yürütülüyor. Kimsenin haberim olmadığı, bilgim olmadığı, ben görmedim deme şansı yok. İşlerin takip edilmeme şansı yok. Bununla beraber yine son 3-4 yıldır uyguladığımız, daha çok inşaat yapanları ilgilendiren, müteahhitleri, mimarları, mühendisleri ilgilendiren bir sistem. MEPKAS sistemimiz, elektronik proje kontrol ve arşiv sistemi. Hepiniz hatırlarsınız, eskiden belediyeye mühendislerimiz, mimarlarımız böyle mavi büyük dosyalar, kutular içinde 5-6 tane kutu getirirlerdi kocaman kocaman. Hele proje büyükse bu arabayla falan getirilirdi. 5-6 kopya olduğu için projeler yüklenip yanında 4-5 tane arkadaşlar anca taşırlardı. Bu süreçlerin hepsi bitti elhamdülillah. Artık her şey elektronik ortamda ve online yapılıyor. Projeyi gece gündüz evinde ve ofisinde hazırlayanlar sisteme online olarak yükledikten sonra bizim çalışma arkadaşlarımız da bütün denetimlerini, projeye inceleme süreçlerini, ruhsat süreçlerini tamamen bu dijital ortamda yapmaktalar. İmza süreçleri de buna dahil olmak üzere. Sadece ıslak imza gerektiren bazı işlemlerde kağıt baskı alınıp o imza öyle attırılıyor. Onun dışında ciddi manada kağıttan da baskı maliyetinden de ve bunların konulacağı mekanları da oluşturmayla ilgili tasarruf etmiş sayılıyoruz. Bugüne kadar altını çizerek söylüyorum, 14.536 adet ruhsat işlemi yapıldı. Her ne kadar pandemi de yaşasak, deprem de yaşasak, inşaat sektörü zaman zaman sıkıntılara da uğramış da olsa da kestiğimiz ruhsat sayısında da ciddi manada bir fazlalık var. Meram dönüşmeye devam ediyor. Evet, coğrafi bilgi sistemi. Aşağı yukarı bizim gibi bütün kurumların, yerel yönetimlerin, bakanlıkların çoğunu kullandığı, bizim elimiz ayağımız diyebileceğimiz bir sistem. Adını çokça duymuşsunuzdur coğrafi bilgi sistemi. Coğrafi bilgi sistemini vatandaşlarımıza paylaşımlı olarak kullanıyoruz. Vatandaşlarımız imar planlarını, park kameralarını, engelli şarj istasyonlarını, okulları, pazar yerleri, toplanma alanlarını, camileri görebiliyorlar. Bir de bizim kendi içimizde kullanıcı adı ve şifremizle girdiğimiz fen işlerinin, bizim veya büyükşehirin, KOSKİ'nin, doğalgaz hatlarının olduğu yer, mülkiyet, tüm Meram'daki mülkiyetlerle ilgili devletin mi, bizim mi, şahısların mı, vakıfların mı, buna benzer bütün bilgileri görebildiğimiz ve çalışmalarımızı tamamen anlık olarak yüklediğimiz bir sistem.
Yani bir ortamda tableti veya telefonu elimize aldığımız zaman bir mahalle ziyaretimizde uzak veya yakın, o mahalleyle ilgili ne yaptıysak ve hangi yıl yapıldıysa geriye dönük bütün verileri de buraya işledik. Yani 2018'de, 2015'te yapılan asfalt varsa evet. Bazen espri olsun diye şöyle söylüyorum. Bosna'daki merkez caminin yanındaki sokağın altında ne var ben bilirim. Ya nasıl bileceksiniz? 7500 tane sokağımız var. Evet, 69 tane mahallemiz, 2000 kilometre karelik alanımız ve yaklaşık 7500 tane sokağımız var. Buna hakimiyet kurmak gerçekten zor. Yani bilmek gerçekten zor. Yani adet az uz bir rakam değil. Türkiye'nin büyük ilçelerinden bir tanesiyiz. Elimizde teknoloji ve bu arşivi kullanaraktan istediğimiz yerde istediğimiz bilgiye anlık olarak ulaşabiliyor. Anlık olarak vatandaşın taleplerine cevap verebiliyor. Bir soralım, bir dönelim demeden elimizdeki aletlerle ve olup olmayacağını, yapılıp yapılmayacağını veya geçmişte orada neler yapmışız, aşağıda altyapı yatırımı olarak, yukarıda üst yapı yatırımı olarak neler var, bunları görebiliyoruz. Bu tüm kurumumuzun aslında bütün birimlerimizin, müdürlüklerimizin ayrı ayrı kullandığı ortak bir program. Çok da önemli bir program. Bu programı beslemek için yaptığımız atılımlar da oldu. Bunlardan bir tanesi de ileri teknolojiye sahip bir drone. Drone'u hepimiz kullanıyoruz artık biliyorsunuz. Medya gruplarımızda, tanıtımla uğraşanlar da herkes drone'u kullanıyor. Tabii mesela drone'u kullanmak değil, drone'un üzerinde yüklü olduğu kamera sistemleri ve bunları kullandığımız yazılımlar. Biz 3 boyutlu olarak buradan da görebileceğiniz gibi akıllı saha yönetimi, kaçak yapı tespitinde bu teknolojiyi kullanıyoruz ve anlık takip edebiliyoruz. Rotayı tarif ettiğimiz zaman, rotada istediğimiz bilgileri drone'daki yazılıma yüklediğimiz zaman 3 boyutlu, tabiri caizse eskiden röntgen çekebiliyorsak şimdi MR'ını çekebiliyoruz artık. Bunu da o alana gitmeye gerek kalmadan sadece tanımlamayla, şarjı da uzun giden bir drone olduğu için gidip oradaki işini bitirip tekrar geliyor, tekrar değiştiriyoruz ve 3 boyutlu gerçek bir tabloyu ortaya çıkarıyor. Biraz önce bahsettiğim coğrafi bilgi sisteminde de anlık kıyaslamalar yapabiliyoruz. Yani o bölgenin eski hali ve bu drone'la çekildikten sonraki yeni hali. İstediğimiz zaman da buradan imar ve tarihi alan takibini yapabiliyoruz. Mesela şu andaki Listra'daki antik kentteki kazıyı drone'la sürekli takip ediyoruz. Hani haftalık takip ediyoruz, değişimi sürekli takip ediyoruz ve bütün değişim aşamaları nereden başlamış, nereye gelmişi eskiden yapılır ya bir inşaatın sürecinde orada sürekli günlük işte 10 dakikalık fotoğraflar çeken sistemler kurardık. Bu onun çok daha ötesinde bir şey. Birçok yerde özellikle Meram bölgemizde tarım alanlarının korunmasında, kaçak yapılaşmada, riskli yapıların yönetiminde bu teknolojiden kullanmış oluyoruz.
Bunu da yakın zamanda geçmiş olduk. Çok ciddi de bize rahatlık da getirdi. Bunlar zamandan tasarruf ediyoruz, personelden tasarruf ediyoruz, araçtan, yakıttan, birçok şeyden tasarruf ediyoruz. Dijital dönüşümün altındaki yatan bu cümleleri benden çok duyacaksınız. Tamamen aslında bize sağladığı şeylerin hepsinin ortak kelimesi de hep tasarruf var. Kolaylık var, şeffaflık var. Kıymetli arkadaşlar, her geçen gün katlanan bir hızla gelişen dünyada teknolojinin artık hayatımızın merkezinde olduğu hepimizin malumu. Teknoloji artık hızın, şeffaflığın ve verimliliğin en önemli anahtarı. Meram Belediyesi olarak bizler de bugüne kadar teknolojiyi sadece bir araç değil, aynı zamanda hizmet kalitemizi yükselten, vatandaşımıza dokunan en güçlü unsur olarak gördük, görmeye de devam ediyoruz. Belediyecilik sadece yollar yapmak, parklar düzenlemek, çöpleri toplamak değil, aynı zamanda bu hizmetleri en doğru zamanda, en doğru yöntemle, en kaliteli şekilde ve en az maliyetle sunabilmektir. Bunun en verimli ve hızlı yolu da teknolojiyi, bilişimi, bilgi işlemi en etkin ve verimli bir şekilde kullanmaktan geçiyor. Çünkü teknoloji sayesinde artık sorunları daha hızlı görüyor, daha doğru tespit ediyor ve çok daha kısa sürede çözüme kavuşturuyoruz. Saha hakimiyetimiz artıyor. Teknolojiyi verimli bir şekilde kullanmak aynı zamanda insandan, zamandan da tasarruf etmemizi sağlıyor. Kıymetli misafirler, Meram Belediyesi olarak bugüne kadar birçok dijital yatırımı hayata geçirdik. Hizmet kalitemizi artırmak ve vatandaş memnuniyetini yükseltmek için teknolojinin tüm imkanlarını sistematik olarak zaten kullanıyoruz. Vatandaşın talebinden altyapı yönetimine, güvenlikten arşivlemeye kadar birçok alanda dijitalleşme ile süreçlerimiz hızlandı, şeffaflaştı. Son dönemde de teknolojiyle hizmette hız, şeffaflık ve sürdürülebilir konfor noktasında büyük adımlar attık.